Merhaba, iyi akşamlar arkadaşlar. Fen bilimleri öğretmenlerim, sizler için e, bir deneme hazırladık. on beş soruluk bir deneme. Şimdi çözümlerini yapacağım. Bu denemeyi Instagram'da yayınladık. Cevaplarını da yayınlamadık. Yarın zannedersem cevaplarını da oraya atarım. E, arzu edenler oradan bakacaklar. Hatası olmayanlar e, YouTube'dan seyretmeyi, seyretmek istemezler. Hatası olanlar, eksikleri olanlar da buradan seyredecekler. Hadi bakalım başlayalım e, denememize. Bir öğrenci insanların beslenme süresi, kilo alma ve zayıflama evrelerini incelediği bir araştırmada aşağıdaki gibi bir denklem elde etmiştir diyor. Öğrencinin elde ettiği bilgi aşağıdaki bilimsel bilgi türlerinden hangisiyle açıklanır diyor. Şimdi bu çok benzeri Ö S Y M sorusu olarak soruldu. Biz de oradan esinlenip değiştirdik konuyu. Yağ kızartması ile ilgili falandı. E, bu yasa türü bilgidir. Burada bir şey artınca öbürü nasıl artıyor diye matematiksel modelleme türü bilgiler yasa türü bilgilerdir. Tabii teorik bilgiler gözle görülemeyen nasıl değil de neden böyle olduğunun altyapısıyla ilgilidir. Mesela burada e, insanoğlunun toplam harcadığı kaloriyle ilgili mesela diyetisyenler teoriler üretiyor, tıp doktorları. İşte şu hücreler fazla olunca şöyle oluyor falan diyor. Bunlar teorik şeylerdir. Ama bu matematiksel modelleme bir yasa türü bilgiyi bize sunuyor. Antik Yunan ve Orta Çağ bilimine göre hareketli bütün cisimlere bir kuvvetin etki ediyor olması gerekmekteydi. Bunun içindir ki zaten gökyüzünde dönen kürelerin kendi içinde bir çanakta oturduğu ve o çanağı en dışarıda kendisi devinmeyen devindirici olarak bir tanrının döndürdüğünü söyler Aristoteles Metafizik kitabında. Daha sonrasında bu görüş Hristiyan Orta Çağı'nda da devam etmiştir. Daha sonra Galileo ve Newton'un yaptığı çalışmalar sonucu hareket ile ilgili bilimsel kabulümüz değişti ve hareket halindeki cisimlerin hareketlerine devam etmeleri için kuvvet gerekli değildir şeklinde özetlenebilecek bir hale geldi. Şimdi bu kavram yanılgısı hala devam edebiliyor. Mesela burada birisi ok atıyor. Ok attığında ben derslerimde soruyorum. Bu okçu diyorum, bu oku atıyor. Ok yaydan çıktıktan sonra havadayken de bu okçunun kuvveti etki ediyor mu diyorum. Bazı öğrenciler evet diyor. Bu bir kavram yanılgısıdır. Burada kuvvet şurada etki etmiştir. Burada hız vardır ama kuvvet yoktur. Burada etki eden tek kuvvet yer çekimi G'dir. Bu bilimsel düşünce değişimi teorilerden kopuşu simgeler. Hayır, bu teori değişmiştir ama başka bir teori gelmiştir yanına. Dinamik ilkelerindeki değişimi gösterir. Evet, bu dinamik ilkelerin değişimi altyapısında Galileo'nun hareket ilkeleridir. Daha sonrasında onu Newton yüz elli sene, yüz sene sonra falan matematiksel bir yasa haline getirmiştir. Bilimsel algı kalıplarının değişimini gösterir. Aynen öyledir. Bir daha bakalım, yanlış çözmeyin. Doğru cevap iki ve üçtür. Peki bilimsel algı kalıbı dediğimiz şey nedir? Paradigma değişimidir. Hareketle ilgili paradigmalar değişmiştir. üç. Fen bilimleri öğretmeni ısı konusuyla ilgili teorik bilgiler verdikten sonra laboratuvarda bu bilgilerin ispatlanmasını amaçlayan laboratuvar etkinlikleri yapmaktadır. Bu olayda bir iki üç yargıları hangisi doğrudur? Bir kere şu çok önemli. Benzer bir soruyu Ö S Y M'de kimyaya sordular. Diyor ki teorik bilgileri verdikten sonra, baştan kazanımı bildikten sonra onları ispat etmek için yapılan deneyler, ispat yaklaşımı diğer adıyla doğrulama yaklaşımıdır. Açık uçlu araştırma ya da buluş değildir. Çünkü baştan verilmiştir. Bunu şöyle anlatmak istiyorum. Ben kütlenin korunumu, Lavoisier'in kütlenin korunumu ilkesini baştan anlatıp sonra deneyini yaparsam bu sunuş olur ve ispat yaklaşımı olur. Ama bakalım değişiyor mu diye soruyla başlar ve deneyle beraber öğrencilerle bulursam bu buluş olabilir, araştırma, inceleme olabilir. Ee, ama baştan kazanım verilirse bu ispat diğer adıyla doğrulama yaklaşımı, diğer adıyla da sunuşa dayalı yöntemdir. Bir fen bilimleri öğretmeni konuya başlamadan önce öğrencilerin ışık ve çimlenme arasındaki ilişkiyi incelemeleri için bir etkinlik hazırlamıştır. Bu etkinlikte öğrencilere tohum, toprak, saksı vermiş ve onlardan etkinlik kağıdındaki, burası önemli, araştırma basamaklarını takip ederek işlemleri yapmalarını, bulgularını belirtildiği şekilde kaydetmelerini, verilen soruları yanıtlamalarını istemiştir. Şimdi burada peki kazanım başta veriliyor mu? Verilmiyor. Şöyle etkiler demiyor. Bunu araştıracağız diyor. Ama o araştırma için basamakları, hipotezi, deney tasarımını öğretmen veriyor. Eğer hipotezi, deney tasarımını öğrenci kendisi kuruyor olsaydı açık uçlu ya da rehberli olabilirdi. Ama basamakları şöyle şöyle yapacaksınız diye öğretmen verdiği için yapılandırılmış araştırma sorgulamadır. Yukarıdaki öğrenci notlarında unsurlarına hangisi yer almaktadır? Bakalım. Ekim ayından akşam hava daha erken kararmaya başlıyor. Gözlem. Ekim ayı boyunca sabah tan yeri ağarması daha geç başlıyor. Gözlem. Kuzey yarımkürede bulunduğumuza göre bir Ekim'den bir Ekim'de güneşin dik vurduğu yer otuz Ekim'de güneye doğru kaymıştır. Çıkarım. Şimdi şu, burada şunu bilmek lazım. bir ve dört dedik. Ee, tahmin ve kestirim olay olmadan önce bir gün sonra, iki gün sonra, bir ay sonra, bir yıl sonra ne olacağını tahmin etmektir.
Sayısal olursa kestirim, sayısal olmazsa nitel olursa da tahmin diyoruz. Ama çıkarım olmuş olayların nedenleridir. Bu çok önemli. Daha önce de sordu Ö S Y M bunu. Ve üçüncü öncülde var olan şey çıkarımdır. Bu zor bir soru ama çok güzel bir soru. Bir öğrenci aynı saf madde ile on farklı deneme yapmıştır. Denemelerde sıvının kütlesiyle kaynama süresi arasındaki ilişkiyi yandaki on nokta ile göstermiştir. Bu veri, veriler iki veri grubu arasında sıfır nokta doksan gibi bir korelasyon göstermiştir. Sonuçların lineer değil de korelasyon çıkmasının nedeni aşağıdaki hangisidir? Şimdi ilk etapta insanlar A'ya gidebiliyor. A değil. Bu B. Neden A'ya gidebiliyor söyleyeyim. Bu Boyle-Mariotte yasası olsaydı, orada Boyle-Mariotte yasasında şöyle çıkması gerekirken korelasyona çıkabiliyor. Ama o hacimle basınç arasındaki ilişki. Bu öyle bir şey değil. Bu sıvının kütlesi arttıkça kaynama süresi de çizgisel çıkmasını bekleriz. Eğer altta ısı kaynağımız devamlı sabitse. Ama ısı kaynağı kütle arttığında de, farklı deneyler yaptığımızda elle ayarladığımız için veya makine de ayarlasa ufak tefek kaymalar olabilir. Eğer ısı kaynağının verdiği ısı enerjisi aynı olsaydı kesinlikle böyle lineer, çizgisel çıkardı. Ama ısı kaynağının verdiği enerji biraz ispirto ocağının gücünü yitirmesinden, biraz bizim ayarlamamızdan kaynak, biraz sapmalar olabilir. Bunun nedeni kontrol değişkeni. Yani kontrol altında sabit tutulması gereken ispirto ocağı sıcaklığını veya başka sıcaklık neyse tam ve mükemmel sabitlenememesidir. bin altı yüzlü yıllarda bir bilim insanı yapmış olduğu çalışmada bir söğüt fidanını içinde toprak olan büyük bir saksıya dikmiş ve beş yıl süreyle sadece su vererek ne kadar büyüdüğünü gözlemlemiştir. Bu süreçte ağaç haline gelen fidanın dökülen yaprakların ağırlığını ve saksıdaki toprağın miktarını de, miktarında değişim olup olmadığını kaydetmiştir. Çalışmanın sonunda bitkilerin topraktan değil sudan beslendikleri görüşünü benimsemiştir. benimsemiştir. Bu çalışmada değişkenlikleri farklılaştırarak inceleme var mı? Yok. Neden yok? Mesela bir grup fidana gübre, birine gübresiz, birine su verip birine az su verip, birine güneşte bırakıp birisine... Yani bağımsız değişkenlerden bir tanesini değiştirseydi bu olabilirdi ama bir taneyle çalışmış. Kontrol grubu yok zaten. Şimdi çalışmanın sonunda bitkilerin topraktan değil suda beslendiklerini görüşünü benimsemiştir. Bu bir çıkarımdır. Ha doğru mudur bu? E, vallahi ya, hatalar var içinde ama e, sudan da alıyor. İşte fotosentezde e, topraktan da bir şeyler alır. E, güneş enerjisi alır. Oraya ulaşamıyor. Ama bir çıkarım yapıyor. Çıkarım kontrollü ortamda test edilmiştir. Hayır. Bu başka bir kontrol grubu üzerinde karşılaştırarak yapsaydı olurdu. Bu zaten bir deney değildir. Bir gözlemdir. Gözlemden çıkarıma ulaşmış ve yaptığı en büyük hata kontrol grubu tutmadan çıkarım yaptığı için hatalı bir çıkarımdır. Hangileri doğrudur diyor. Yalnız iki.
Şimdi bu Ö S Y M'nin çok sevdiği soru tipi. Valla fene üç defa, fiziğe iki defa falan soruldu. Ali elindeki taşı dikey yukarıya doğru atmıştır. A noktası taşın ulaştığı maksimum yüksekliktir. A noktasında bir, iki, üç ifadeler hangi kavram yanısı olarak tanımlanır? Şimdi A noktasında ne kuvvet var diye baktığımızda atma kuvveti yoktur. Bu burada biter. Ama bunun üzerinde ne vardır dersek şurada G vardır. Şimdi burada taşın üzerinde hiçbir kuvvet yoktur. Yanlış. G yerçekimi ivmesi vardır. Taşın üzerindeki kuvvetlerin bileşke vektörü sıfırdır. Bu çok zor. Bileşke hız vektörü sıfırdır. Ama kuvvet vektörü aşağıya doğrudur. Bu da yanlış. Ali'nin itme kuvveti taşın elden çıktı, çıkış noktasına A noktasına gelene kadar taşa eşlik etmek, etmektedir. Bu ortaçağ fizik düşüncesidir. Bu yanlıştır. Galileo ve Newton bunu yanlışlamıştır. Süreçte bu kuvvet azalarak A noktasına sıfıra inmektedir. Bu da yanlıştır. Doğru cevap E'dir. Tabi bu soruyu ya hocam ben kafam karıştı diyenler bizim videolarımızı uzun uzun seyretmesi lazım. Artı Ö S Y M sorularını da çözün. Bunu dediğim gibi çokça sordular. Fizik hocanıza da danışın. Bu da Ö S Y M'nin sorduğu beylik sorulardan bir tanesi. Öğretmen beş derece sıcaklıkta bir parkta demir sehpa ve tahta banktan hangisi daha soğuktur? Sıcaklıkları aynı mıdır? Sıcaklıkları aynı ise biz neden demiri daha soğuk hissederiz diyor. Şimdi burada bir insan olsun. Bu insan demire otuz altı buçuk derece vücut sıcaklığı var. Demire dokunduğunu ve neydi diğeri? Tahtaya dokunduğunu varsayalım. Tahta da eksi beştir. Demir de eksi beştir. Ama ısı iletim hızından ya da kabiliyetinden, maddenin türünden ısı iletim. Bu tabii teorik bir şey. Moleküller arası boşluk çok olursa ısı iletimi straforlarda, e, plastikte daha az diyoruz. Isı iletim kapasitesi demek içimden gelmiyor. Hızı demek geliyor. Yanlış kelime kullanmak istemiyorum. Ama şunu biliyoruz. otuz altı buçuk derece hızla demir tarafından çekilir. Bu daha az bir iletim oluşturur. Şimdi diyor ki Ömer demir daha soğuktur. Yanlış. Can sıcaklıkları aynıdır ama bank bize eksi beş derece daha az iletir. Yanlış. Şimdi bu şuraya kadar doğru. Ama eksi beşi iletmez. Isı transferi sıcaktan soğuğa doğru olur. Onun için yanlıştır. Selim sıcaklıkları aynıdır ama bank bizden daha zor ısı çeker. Demir ise hızla bizim ısımızı çeker. Bu doğrudur. Hangileri yanlıştır diyor. Ömer ve Can'ınki yanlıştır.
Bu sorunun da benzerleri iki ya da üç defa soruldu. Bir öğretmen katıların elektrik iletkenliğini modellemek için aşağıdaki mekanik düzeneği hazırlamıştır. Tahtadan eğim açısı değişebilen bir eğik düzlem yapıp üzerine rastgele aralıklarla çiviler çakmıştır. Daha sonra bu eğik düzlemin üzerine bıraktığı cam bilyelerin hareketini öğrencinin gözlemlemesini sağlamıştır. Öğretmen böyle bir düzenekte rezistans kavramını hangisiyle modellemiştir? Şimdi şöyle bir düzenek düşünelim. Bu düzenekte bu tahta böyle olabilir. Biraz daha eğimi az olup şöyle olabilir. Veya eğimi daha çok olabilir. Şimdi burada eğim, eğik düzlemin eğim açısı potansiyel farkı V'yi temsil eder. Cam bilyelerin e, hareket eden bilye oranı akımı I'yı temsil eder. Ne kadar çok bilye aktı. Şunun üzerinde şöyle çiviler olduğunu varsayalım. Çivilerin sıklığı ise direnci, rezistansı temsil eder. Ee, burada eğim ne kadar dikse pildeki potansiyel fark da o kadar yüksektir. Ee, ne kadar çok bilye geçiyorsa o iletken içinde o kadar çok akım enerjisi geçer. Buradaki şeyin sıklığı da, çivilerin sıklığı da rezistansı modellemiş olur. Mikroskopta kırmızı kan hücrelerini inceleyen öğrenciler preparata şekerli su damlatıldığında hücrelerin daha çok göründüğünü fark etmiştir. Öğretmen bunun nedenini sorduğunda üç öğrenci şöyle cevap vermiştir. Şeker molekülleri, şeker molekülleri hücreleri sıkıştırarak daha küçük görünmelerine neden olmuştur diyor. Yanlış. Hücre dışının derişimi hücre içine göre daha fazla olduğundan su molekülleri hücre dışına çıkarak hücrenin küçülmesine neden olmuştur. Doğru. Şeker molekülleri hücre içine girerek su molekülleri yerini almıştır. Su molekülleri, şeker molekülleri su moleküllerinden daha az yer kapladığı için küçülmüş. Bayağı uydurmuş bu. Bunun doğru cevabı budur. Hangisi yanlıştır diyor. bir ve üç yanlıştır. Yanlışı soruyor değil mi? Evet. Şimdi bu güzel bir soru. Yukarıda bir benzer bir şey soruldu. Ben oradan esinlendim. Yukarıda verilen kavram çiftlerinin hangileri arasında kavram öğretim stratejisi kullanılamaz diyor. Şimdi bir ve ikiye bakıyorum. Ee, bütün metaller elementtir. Ee, elementin bir bulunma biçimidir. Bir genelleme yapabiliriz buradan. Bütün metal, bütün metaller aynı zamanda elementtir diye. iki ve üç Bütün ferromanyetik metaller aynı zamanda metaldir. Genelleme olur. üç ve dört. Ferromanyetik metaller paramanyetik değildir. Ya ferromanyetiktir ya paramanyetiktir. Bu ayırt etmedir. Doğru. Şimdi D'ye bakıyorum. bir ve dört. Paramanyetik metaller element. Elementle bunu ayırt etmeyeceğim. Bütün paramanyetik metaller elementtir zaten. Burada genelleme demesi lazımdı. Bu hatalıdır. iki ve dört arasında da bütün paramanyetik metaller metaldir diye genelleme yapılır. Bu soruda çok yanlış yapılıyor. Ben yüz yüze eğitimlerde bunu etütlerde çözdüğümde çok yanlış çıkıyor. Filyasyon ekiplerinin kovid on dokuz için ağız içi tükürük ve epitel alma sürecinde eğitim verilmiştir. Eğitimde numunelerin alınması ve taşınması öğretilmiştir. Bu becerinin değerlendirildiği bir rubrikte kesit alma, hijyen sağlama, bisturi kullanma, ışık mikroskobu kullanma kriterleri hangileri vardır diyor. Şimdi bir kere bu birde çok yanılma oluyor. Şöyle ağızdan ben de Covid için numune aldırdım. Negatif çıktı. Allah şükür yakalanmadık. Bundan sonra da olmaz inşallah. Böyle bir şeyle boğazından alıyorlar. Burnundan da alıyorlar. Bu kesit alma değildir. Kesit alma bir damarı kesme, kesitine bakma falandır. Hiç alakası yoktur. Bu numune almadır. Hijyen sağlama kesinlikle hijyenik olması lazım bu durumun. Bistürü kullanmıyorlar. Bistürü dediğimiz şey ameliyatlarda kullanılan bıçaktır. Işık mikroskobu da kullanmıyorlar. Ama burada zor olan bir, zor değil ama yanlış yapılıyor genellikle. Burası hijyen sağlamakla alakalıdır. Sadece yalnız ikidir. Fen Bilimleri Öğretim Programı'nda beş, üç, bir, bir kazanım şöyledir. Kuvvetin büyüklüğünü dinamometre ile ölçer. Bu kazanım fiziksel olaylar konu alanında yer alır. Evet, kuvvet fiziksel olaylarda. beşinci sınıf düzeyinde olduğu burada yazıyor zaten. Öğrencilere basit bir dinamometre modeli oluşturmaları programlıca tavsiye edilmiştir. Programda yazıyor. Programı bilmek lazım burada. iki bin on sekiz Fen Bilimleri Öğretim Programı'na göre hangileri sekizinci sınıftadır? Ohm yasası yedinci sınıfta veriliyor. Elektrik yüklü cisimler, statik elektrik, elektroskop, yani durgun elektriğin yüklenmesi sekizinci sınıfta. Elektromanyetizma ise ortaokulda yok, lisede var. Lise fizikte var. Dolayısıyla doğru cevap yalnız ikidir. Evet, slaytlarımız bitti. on beş tane sorumuz vardı. Arkadaşlar size tavsiyem şudur. Bu on beş soruda on iki on üç doğrunuz varsa bu iş güzel. İyi öğrenmişsiniz, iyi çalışmışsınız, doğru kaynaklardan çalışmışsınız diyebiliriz.
onsa yani biraz daha iyi olsa iyi olur derim. Ama onun altındaysa beş, altı, yedi, sekiz olmamış. Eksiklerimiz var. Benim videolarımdan izleyebilirsiniz. Başka güvendiğiniz hocaların videolarından izleyebilirsiniz. Ondan sonra. Tabii bu arada şey söyleyeyim. Bilmeyen arkadaşlar olabilir. Ee, bin yüz tane soruluk. bin ya da bin yüz, yanlış söylemeyeyim. Çok da önemli değil. Dijital Hoca yayın evinden Murat Sakin Fen Alan Eğitimi diye bir kitap çıkarttık, soru bankası. Video çözümüdür. Q R kodundan videoları izliyorsunuz. Ee, üzerine video çözümü diye yazmayı unutmuşlar. Böyle sırtında yazıyor. Pek de insanlar görmüyor. Video çözümüdür. Açıyorsunuz, dinliyorsunuz oradan. Bitirdik çözümlerini. Ondan sonra ben üç hafta önce bitirdim çözümlerini. Bir arkadaşımız söyledi. Hocam dedi eksik birkaç tane var dedi. Yüklememişler diye ben tekrar bugün e, telefon ettim. Ya birkaç tane eksik kalmış dediler, yüklüyorlar. Ama bitti yani video çözümleri. O eksik kalan da üç beş tane test. doksan beş tane test var içinde. E, tavsiye ederim. Uygun fiyata satıyorlar. E, onun haricinde videoları seyredin. Ö S Y M sorularını mutlaka çözün ve fizik, kimya, biyolojiden de size çıkabilecek gibi olan soruları çözün. E, kaynaklardan iyi soru bulursanız çözün. E, mesela daha önce de söylemiştim. E, P E G M'in bu seneki iki bin yirmi, pardon iki bin yirmi bir, özür dilerim yanlış söyledim. Biz iki bin yirminin e, sonunda yazdık onu. iki bin yirmi birde basıldı. P E G M'in fen alan eğitimi e, ni varsa elinizde çözebilirsiniz. Yalnız onlar set olarak satıyorlar. Biraz pahalı o. E, yani tek kitapçık satın dedim. Set satıyoruz biz dediler. Oradaki fen alan eğitimini komple ben yazdım. E, yine P E G M'in fen alan eğitimi soru bankası var içinde. Onu da komple kitap olarak ben yazdım. O daha önceden yazılmıştı, onu güncelledim. Ama anlatımı yeni yazdık. Yeni sıfırdan yazdık. Onları da tavsiye ederim. Bunun haricinde e, güzel e, soru yazan hocalarımız da var. Onların güzel sorularından da çalışın. Hepinize sınavınızda başarılar diliyorum. Ee, inşallah gönlünüzce olur. Hepinizin kazanmasını canı gönülden arzu ederim. Başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.